Evet, bugünkü konumuz dünya küre mi yoksa düz mü diye bir video hazırlayacağız inşallah. Şu fotoğrafı gösterir. Kısa bir süreden, yani çok kısa gösterelim. Evet. Yeterli mi acaba? Evet. Dünya küre mi yoksa düz mü? İşte onu Kur'an'da Allah-u Teala bize nasıl bildiriyor? Onu ayetlerle inşallah cevap vereceğiz. Evet, yeterlidir bu. Evet, bismillahirrahmanirrahim. Evet. Önce şu an, şu ayeti okuyalım. Dünya düz ya da küredir diyelim. Önce sahibine sormak lazım. Yani Kur'an'a sormak lazım. Tabii ki her şeyde önce Allah bunu yaratmış. En iyi bilen de O'dur. Biz de bazen ayetleri örnek gösteriyoruz. Ne kadar isabet ederse bilmiyorum. Yine de Allah bilir. Biz bilemiyoruz. Önce şu ayeti bir okuyalım. Ayet bize ne diyor? Ali İmran suresi Kur'an'da üçüncü suredir. Sıralamasına göre. Ayet yedi okuyacağız. Rabbimiz bize ne mesaj veriyor ve neye, nelere dikkat etmemizi bu ayette söylüyor. O sana kitabı indiren, yani Allah, o sana kitabı indirendir. Onun bazen ayetleri muhkemdir. Yani manaları açıktır. Onlar kitabın anesidir. Yani temeli oluşturan ayetlerdir. Temeli derken bugün belki sosyal hayatımızı ilgilendiren ayetlerdir. Anesidir. Diğerleri de müteşabidir. Yani manası kapalıdır. Müteşabidir. Kalplerinden bir eğrilik olanlar fitne çıkarmak ve onun onun olmadığı yorumu yapmak için müteşabih ayetlerin ardına düşerler. Yani bunu kötü niyetli olanlar bu kapalı manası Allah'tan hariç kimse bilmediğini ayetlerin arkasına düşerler.
Oysa onun gerçek manası ancak Allah bilir. Hani Allah'tan hariç kimse bilmez. Allah diyor bende hariç kimse bilmez. Allah bilir. İlimden burada bize bir e, mesaj e, Rabbimiz gönderiyor. İlimden derinleşmiş olanlar ona inandık. Önce inan, iman yani inanmak, inandık. Hepsi Rabbimiz, Rabbimiz e, evet he, hepsi Rabbimizin katındandır. Yani Allah tarafındandır değerler. Ancak akıl, akıl sahipleri düşünüp de anlarlar. Bu, burada Allah Teala ayetin sonunda hem bizi akla hem de düşünceye teşvik ediyor ve Kur'an'ın üzerine düşünün, taşının, belki de bir şey elde edersiniz. Yani düşüncesiz olmayın diyor. Aklınızı da kullanın diyor. Bu ayeti okuyan insanlar belki e, beni anlarlar. Yani burada ne e, istediğimi Kur'an'da. Konumuza gelelim. Yani bu ayet belki konumuzla ilgili değildir. Biraz dikkat çekmek için bu ayeti okudum. Ondan sonra şu ayeti okuyacağım. Mülk suresi, Mülk, Kur'an'da altmış yedinci suredir. on dokuzuncu ayeti okuyacağım. on dokuzuncu ayeti. Bu da e, gerçekten dikkat çekici e, ayetlerden birisi de. Gerçek Kur'an hepsi de, ben sürekli bu cümleyi tekrarlıyorum da yanlış anlaşılmasın. Kur'an hepsi dikkat çekici ama konumuzla ilgili olan çekicidir. Üstlerinde, üstlerinde kanat çırparak uçan kuşları bakmadılar mı? Yani gökten kuşlar uçuyor, direksiz, hiçbir denge olmadan Allah-u Teala bizim dikkatimizi onlara çekiyor. Tekrar ayeti baştan alayım. Üstlerinden kanat çırparak uçan kuşları bakmadılar, pardon, bakmazlar mı? Onları ancak Rahman tutuyor. Burada çok dikkat çekici Rahman tutuyor. Şüphesiz o her şeyi hakkıyla görendir. Rahman tutuyor diyor. Eğer Allah-u Teala benim burada bu ayette istedim, yani düşüncem olarak istediğim konu şu. Rabbimiz kuşları hiç direk olmadan Allah-u Teala tuttuğu gibi muhakkak göğü de böyle tutabilir. Ve başka örnekler de verebiliriz. Ve bugünkü e, ne bileyim paraşütleri dese ve uçakları dese belki daha e, iyi anlarız. Direkt olmadan o kuşları Allah-u Teala diyor ki Rahman onları tutuyor. Yani Allah tutuyor, ben tutuyorum. Ben tutuyorum. Peki gelelim de şu ayeti. Şu ayeti okuyalım. Evet. Rad suresi Rad suresi belki birinci ayet konumuzla ilgili değildi ama onu da okuyacağım inşallah. Elif, Lam, Mim, Ra. Dört tane harfle Allah-u Teala bu sureye başlıyor. Elif, Lam, Mim, Ra. Devamı şöyle ayeti. İşte bunlar kitabın ayetleridir. İşte bunlar kitabın ayetleridir. Sana Rabbinde indirilen gerçektir. Fakat insanların çoğu inanmazlar. Yani konumuzla belki ilgili değil de yalnız yine de dikkat çekici cümle, yani insanların çoğu inanmazlar. Peki ne? O öbür ayet, ikinci ayet bize ne diyor? Allah gökleri gördüğünüz, bak gökleri gördünüz, biz bakıyoruz da gökleri gördünüz, herhangi bir direk olmadan yükselten, yükselten sonra arşa kurulan güneşi ve ayı buyruğunu yani emrine altına alandır. Bunların hepsi belli bir zamana kadar akıp da gitmektedir. O her şeyi, yani Allah her şeyi düzenler, yürütürür, ayetlerini ayrı ayrı açıklar ki Rabbinize kavuşacağını kesin olarak da inansınız diye diye cümlesi yoktu. Ben öyle diyorum. Yani burada Allah-u Teala bak diyor ki görebildiğiniz gökleri göre göre evet gök Allah gökleri gördüğünüz herhangi bir direk olmadan yükselten diyor Allah-u Teala ayeti.
Burada bir kuşun, bir kuşun niye örnek gösterdim? O hava basıncıyla dikkat edilirse bizim göremediğimiz bir basınçla Allah-u Teala diyor ki ben onu havada tutuyorum. Güneş ve ayı da aynı gördüğün gibi o da bir e, hava akımı diyoruz ya, belki bilim diliyle farklı bir şey kullanıyorlar da ben onu tam belki telaffuz etmiyorum da. Allah-u Teala aynı göğü de aynı o basınçla, o havasına onun ona emrederken e, boşlukta tutuyor. Allah-u Teala ayette diyor ki direksizdir. Yani bu bir gerçek. Yani ne kadar insanlar bunu ya böyle bir yuvarlak yani küre olarak görürse de dahil Allah-u Teala hayır diyor ki ne beton var, ne beton tabiri kullanırsa direkt Allah-u Teala şeyi, ne perde var, yani o boşluktadır. Onu kimse bunu inkar etmesi gerekmez. Yani ben öyle düşünüyorum. Her neyse bir şey. Peki öbür ayet nedir? Öbür ayet Lokman suresi aynı. Lokman suresi ayet onuncuda aynı konu geçiyor. Lokman suresi otuz birinci surede Kur'an'da. Allah gökleri görebileceğini direksiz, direkler olmaksızın, yani direkleri yoktur. Hele de insanlar bilmiyorum bu bir e, yuvarlaktır ya da bir, bir şey kolun altına almışsa bu ayetlerden, yani bu ayetleri yani okumamışlar ya da bilmiyorum. Yani ben öyle düşünmüyorum da. Tekrar ayeti baştan alıyorum. Allah gökleri görebileceğini direkler olmaksızın yarattı. Yeryüzünde de siz, sizi sarsılmasın diye sabit dağları yerleştirdi. Ve orada her türlü canlıyı yaydı. Gökte de yağmuru indirip de orada her türlü güzel ve faydalı bitki bitirdi. Yani e, yarattı. Evet, bu ayet böyle. Rabbimiz bu ayette de aynı diyor ki ben yükselten bir gök vardır. Benim e, onun direkleri olmadığını söylüyor. Herhangi bir dayanıklı olmadığını söylüyor. Peki bundan başka ayetler ne, hangi ayet örnek gösteriyor Rabbimiz? Şimdi Bakara suresi yirmi ikinci ayeti okuyacağım inşallah. Orada da Rabbimiz bize bir mesaj gönderiyor bu konuda.
Evet. yirmi ikinci ayet. Doğrudur. Evet. Bakara suresi ikinci sıra, sıralamasına göre ikinci sıradadır. Hı. O yeri ayeti okuyorum. Bakara suresi yirmi ikinci ayeti. O yeri sizin için döşek. Mesela biz köydeyken belki bugün şehirde yaşıyoruz da bütün yataklar işte yerde, sedirde ve karol yerindedir. Biz köyde yaşarken annelerimiz, ninelerimiz yataklarımızı e, sabahın topluyordu. Akşam onu yani üç katlı bir döşeği üç, üçe katıyordu, ikiye katıyordu. Akşam onu seriyordu yani böyle. Ayet aynı tıpkı o e, şeyi bana e, hatırlatıyor biliyor musun? Mümkündür ki aynı yani bizim mantığımıza uygun bir şey söylüyor Rabbimiz. O yeri sizin için döşek, göğü de bina yapan, gökten su indirip de onunla size rızık olarak çeşitli ürünler çıkarandır. Öyleyse siz de bile bile Allah'a ortak koşmayın. Allah-u Teala ayetin sonunda da böyle bir şey bize söylüyor Rabbimiz. Tekrar ayeti baştan alayım. O yeri sizin için döşek, göğü de bina yapan, gökte su indirip onunla size rızık olarak çeşitli ürünleri çıkarandır. Öyleyse siz de bile bile Allah'a ortak koşmayın. Burada da Allah-u Teala aynı yeri düz olduğunu söylüyor, küre şeklinde olmadığını söylüyor Rabbimiz. Bilmiyorum, insanların bu kadar bu konuda e, dayattığını ben onu hala anlamış değilim. Tabii ki herkesin düşüncesi farklıdır. Peki Rabbimiz burada e, ne diyor bize başka bir ayette?
Evet. Mümin suresine biraz internetim sıkıntılı da onun için ben biraz e, kısacası şöyle durup duraklanıyorum da. Mümin suresi kırkıncı surede sıralamasına göre altmış dördüncü ayeti okuyacağım. Bakın Rabbimiz orada bize ne mesaj veriyor. Yani yer ve gök hakkında altmış dördüncü ayet. Allah yeryüzünü sizin için, Allah yeryüzü sizin için. Yine yüz kelimesi Rabbimiz kullanıyor bize. Yani bir işi nasıl diyeyim, masa yüzü, döşek örnek gösteriyor ve başka bir yüz, yani ben tam anlatamayabilirim yani burada. <clears throat> Allah sizin, Allah yeryüzü sizin için kara, karar kılınmaya <clears throat> yeri yeri göğü de pardon yeri göğü de göğü de bina. Yine burada bir bina, yani bir odanın tavanı veya bir neyse her bir yapının tavanı, Rabbimiz sürekli bu cümleyi bu ayetlerle bize e, mesaj veriyor. <clears throat> Bina yapan size şekil verip de burada da farklı dikkatimiz farklı bir şey çekiyor. Yani hayatın ilk cümlelerde değil, sonraki cümlelerde size şekil verip de şekillerinizi de güzel kılan ve sizi temiz şeylerle rızıklandırandır. İşte Rabbiniz Allah, alemlerin Rabbi Allah, Allah ne yücedir burada ayetlerin sonunda. Gerçekten ayetlerin içinde de farklı konular oluyor. Biz o ayeti ben bilerek hepsi okuyorum da. Allah Allah yeryüzü sizin için karar kılın, kılınma, yeri göğü de bina. Bina kelimesi yapan diyor Allahu Teala. Burada yine yeryüzü, yani burada bu ayette de yine bina, yani yükselme, tavan olarak her neyse şiiri. Peki öbür ayet hangisi? Biz şu yetmiş dokuzuncu sureyi de bir okuyayım. Bakayım Rabbimiz orada bize ne mesaj veriyor.
yetmiş dokuzuncu sure Naziyat suresi ayet yirmi dokuz otuz üçe kadar okuyacağım inşallah. yirmi dokuz otuz üçe kadar. Evet. O göğün, o göğün gecesini karanlık yaptı. Işığı da çıkardı. Ardında yeri düzenleyip de döşedi. Yani burada yine yani bak dört cümle. Yani net olarak Rabbimiz diyor ki ardından yeri düzenleyip de döşedi. Peki biz neyi düşüyor? Ben e, bilmiyorum. Yani bazen örnek olarak diyelim ki e, bir şeyi yere düşüyorsun ya yapı olarak Allah-u Teala onu düz olarak teraziye getirdiğin gibi işte mesela benzer bir şey. Allah-u Teala diyor ki bak burada ardında yeri düz, düzenleyip de döşedi. Bir döşeme yapıyorsun mesela çarşıda parke taşı ve, ve benzeri bir şey, ta, bir şey düşüyor ama döşeme döşüyorsun. Yeri düzenleyip de döşedi. Hem düz yapmış Allahu Teala bir şey olarak söylüyor hem de döşemiş diyor şey olarak. Ondan suyu ve merayı çıkardı. Suyu ve merayı çıkardı Allahu Teala. Yani sizin faydalanmak için, hayvanların faydalanmak için vesaire her neyse. Dağları da dağlar, dağları sağlam bir şekilde yerleştirdi. Burada dikkatimiz dağlara, bayağı başka ayetlerde diyor ki bir dağları kazık oraya dikildi, sarsılmasın diye başka ayetlerde. Bunları sizin için ve hayvanların için birer pardon bir yarar kaynağı yaptık. Yani Allah-u Teala bu ayette diyor ki evet evet otuzuncu ayette e, Naziyat suresi otuzuncu ayet, ayette ardından yeri düzeleyip de döşedik. Yani burada Allah-u Teala düz döşedik ya, düz olmayan bir şey döşenir mi? Döşenmez yani, ben öyle düşünüyorum, bilmiyorum. Peki öbür ayete geçiyoruz. Şey öbür sureye. Hangi hangi süre şey pardon evet yetmiş sekizinci yetmiş sekizinci sure Neba suresi yetmiş sekizinci sure sıralamasına göre Kur'an'ın ayet e, altı ve yediyi okuyacağım inşallah. Evet.
Biz Allah Teala yine biz e, çoğul bir cümle, burada da dikkat çekici bir şey var. Biz diyor Allah Teala e, bir olarak kendi tanıtıyor. Burada biz kelimesi Allah bilir. Biz biraz önce Ali İmran suresini ayet yedi okurken bazı ayetlerin manası kapalı olduğunu söylüyoruz. Ama Allah Teala burada yine düşünceye teşvik etti burada. Biz yeryüzünü bir döşek, tekrar aynı. Peki Allah-u Teala neden bu kadar yani bu yeryüzü böyle düz olduğunu sürekli ayetlerde vurgu, vurgu yapıyor? E muhakkak bir hikmeti vardır bunun. Tabii ki bizim e, belki bu konuda o gün, o gün de insanlar e, Kur'an inerken insanlar belki çok bu konunun üzerine durur, dururken belki nedenleri nedenlerden birisi de budur yani belki. Her neyse ayetten sebebi neyse Allah bilir. Yani onun sahibini biliyor. Biz bilemiyoruz da. Biz yeryüzünü bir döşek, dağları da birer kazık, biraz önce dağları biraz kazık şeyde bahsettik. Aynı burada bu ayette de şey cümle yanlış olmasam şeyde de geçiyor o, o e, Nahl suresi yetmiş dokuzuncu ayette de böyle bir benzeri olması lazım. Biz yeryüzünü bir döşek, dağları da birer kazık yapmadık mı? Soru soruyor Rabbimiz ya. Diyor ki yapmadık mı? Yani yeryüzü, yeryüzü, biz yeryüzünü bir döşek, dağları da birer kazık yapmadık mı? Yani soru soruyor Rabbimiz. E, görmüyor musunuz diye bir manasına da gelir. Peki biz elli birinci süreye geçelim. elli birinci sürede bize Allah-u Teala ne mesaj veriyor? Zariyat suresi sıralamasına göre elli birinci süredir. Peki ayeti kırk sekizinci ayeti okuyacağım inşallah. Allah'ın izniyle. Evet. Yeri de biz döşedik. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Vallahi bu kadar ayetleri okudum da yani yeri göğü küre olduğunu diyen bilim insanlara bilmiyorum artık ne kadar bu şey. Umarım ki bu ayetleri okuyacaklar yani, biliyor musun? Her neyse tekrar ayete dönelim. Yeri de biz döşedik. Biz ne güzel düşeceğiz diyor. Yani bu kadar açık ayetler olurken daha e, şöyle bir yumurta gibi ya da benzeri bir şey dayatmasını yapan insanlar, bilmiyorum artık. İnşallah böyle bir şey. Gerçekten Allah her, her şeyden önce Allah bilir bu konuları. E Allah Teala net olarak bize bilgi veriyor. Yani ne diyor? Yeri de biz döşedik. Biz ne güzel döşeciyiz. Sürekli mesela kaç ayeti okudum? bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç, on üç, on dört ayet falan okuduk bu konuda. Hepsi aynı bir şeyde bahsediyor Rabbimiz bu konuda. Özellikle insanların bu konuda ısrarı, yani bu kadar Kur'an'ın dışına çıkıp da ısrar etmesini biraz dikkatimi çektiği için bu konuyu ele alındım. Umarım ki onlar da bu ayetleri okuyacak. Umarım ki Kur'an'ın dışında bu konularda başka bir şey diyemiyor. Allah ve sahibine götürür bu konuyu. Evet, Rabbimiz Rabbimiz bu konuda biz insanlara biz insanlara bu konuda biraz ne bizim biraz bilgi, yani kısacası ayetleri okuduk. İnsanlar bu kadar bunun üzerine sorular, işte sorular bazen videolarda görüyor, gördüğüm için, işte bazen dışarıda da bu soruları sorduğu için bugün de bu konuyu ele alındık. İnşallah faydalı olur. İnşallah insanlar Kur'an'a başvururlar. İnşallah Kur'an'ı matap alırlar. Ben öyle diyeyim. Kur'an'ın dışından başka bir matabımız olmadı. Başka ayetlerde, başka videolarda da aynı söyledim. Matap Kur'an'dır. Matap Kur'an, matap Kur'an, matap Kur'an. İşte Allah-u Teala vahiy edilmiş Peygamber Aleyhisselam'a. Peygamber Aleyhisselam da bize tebliğ etmiş. Biz de Kur'an'ı hayatımıza sokmak zorundayız. Evet, Allah razı olsun siz de dinlediğiniz için. Sizi de rahatsız ettiğim için hakkınızı helal edin.